Herkese merhaba arkadaşlar. Haftanın on biri ve analizi videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalımızda çekiliş var. Çekilişte kanalımızın abonelerinden üç kişiye tuttuğu takımın formasını veya tişörtünü veriyorum. Çekilişe katılmak için yapmanız gereken tek şey abone olmak. on bire geçeceğim fakat şunları da söylemek istiyorum. Haftanın teknik direktörü, haftanın futbolcusu ve haftanın maçını sizlere sormak istiyorum. Benim görüşümü öğrenmek isteyenler için haftanın futbolcusu Konyaspor'un sağ kanatı Shengelia, haftanın teknik adamı Fatih Karagümrük'ün hocası Atılay Canel, haftanın maçı ise Konyaspor Beşiktaş maçı. Şimdi on birimize geçebiliriz. Süper Lig'de üçüncü haftanın en iyi kalecisi ALTAY BAYINDIR oldu. ALTAY BAYINDIR bu hafta oynanan derbide maç içinde yaptığı kritik kurtarışlarıyla maçın adamı seçilmişti. Haftanın sağ beki Hatayspor'dan POPOV oldu. POPOV Hatayspor Kasımpaşa maçında maç içerisinde yaptığı yerinde hamleleri ve iyi oyunuyla haftanın sağ beki oldu. Haftanın sağ stoperi Beşiktaş'tan ayrılan ve şu anda Karagümrük'ün topçusu olan ENZO ROCO oldu. Roco bu hafta Başakşehir maçında hatasına yakın oynadı ve güzel oyununu bir golle taçlandırmayı bildi. Roco'nun yanına yine Hatayspor'un oyuncusu olan Yusuf Abdioğlu var. Yusuf Abdioğlu ayrıca Hatayspor Kasımpaşa maçının adamı da olmuştu. Haftanın on birinin defansının sol tarafına Konyaspor'a yeni katılan GUİLHERME SİTYA oldu. Sitya bu hafta Beşiktaş karşısında sol tarafı iyi savunup iyi hücum etti ve haftanın on birinde kendine yer buldu. Orta saha için ilk isim yine Fatih Karagümrük futbolcusu olan Biglia oldu. Biglia maç içinde rakibin ataklarını iyi kesti. Ayrıca takımı atağa çıkarken iyi yönlendirerek takımının üç puan almasında baş aktörlerden birisi oldu.
Biglia'nın yanındaki isimlerden birisi de Göztepe'nin futbolcularından olan Soner Aydoğdu oldu. Soner Aydoğdu Göztepe adına bir gol kaydetmiş olsa da takımını galibiyete taşıyamadı. Bu hafta Gaziantep ile Göztepe iki iki berabere kaldı. Fakat bu skora rağmen Soner Aydoğdu bu hafta gayet iyi bir oyun sergiledi diyebiliriz. Orta sahadaki üçüncü ve son ismimiz Abdülkadir Parmak. Abdülkadir bu hafta gerçekten orta sahada Flavio ile iyi iş çıkardı diyebiliriz. Buraya Flavio da yazılabilirdi fakat Abdülkadir Flavio'dan biraz daha iyi oynadı. Haftanın on birinin sol kanatı için Göztepe'nin futbolcularından olan Tripic ismini yazmak istedim. Zira Tripic bu hafta çok kaliteli iş çıkardı ve Göztepe Gaziantep maçının da adamı oldu. Bunlara ek olarak ben de Tripic'i gerçekten çok beğendim. Ofansif orta saha için hiç tartışmasız Boldrin'i yazarım. İzleyenlerin de bileceği gibi Boldrin bu hafta takımın ve maçın en iyisiydi. Çok kaliteli bir ayak zaten. Bunu da bu maçta gösterdi. Sağ kanat için Konyaspor'un oyuncularından olan Shengelia'yı yazmayı doğru buldum. Bir de Shengelia dediğim gibi bence bu haftanın adamı olmayı hak ediyor. Kendisi Beşiktaş karşısında iki tane gole de imzasını attı. Santrafor'a ise Trabzonspor'un Stoke City'den transfer ettiği Benik Afobe'yi yazmak istedim. Afobe bu hafta iki gol atarak takımını galibiyete taşıdı diyebiliriz. Ayrıca Afobe'yi hırslı bulduğumu da belirtmeliyim. Sizce Afobe Alexander Sörloth etkisi yapabilir mi? Arkadaşlar haftanın on biri bu şekildeydi. Sizin ya keşke şunu da yazsaydın daha iyi olurdu dediğiniz bir futbolcu var mı? Videomuzun geri kalan kısmında dört büyüklerin bu hafta oynadığı maçlarla ilgili kısa bir analiz yapacağız. Bu analizlere Galatasaray-Fenerbahçe derbisinden başlayalım. Futbol olarak pek derbiye yakışmadı. Zaten o kadar aksiyon da yoktu. Galatasaray mücadele olarak Fenerbahçe'nin altında kaldı diyebiliriz. Fakat şunu da söylemek lazım. Perşembe günü Rangers Galatasaray maçı var. Belki bu yüzden Fatih Terim biraz daha temkinli oynamak istemiş olabilir. Fenerbahçe için şunları söylemek istiyorum. Fenerbahçe ileride etkili oluyor fakat son vuruşları pek etkili değil. Zira maç içinde sadece bir tane isabetli şutu var. Ben Fenerbahçe'nin şu anki futbolunu Vitor Pereira'nın kısır ama etkili futboluna benzetiyorum. Fakat Erol Hoca'nın bu problemi ileriki haftalarda çözeceğini düşünüyorum. Zaten bunu kendisi de belirtti. Futbolcularımız birbirine daha çok alıştıkça takım daha iyi olacak dedi. Maç içinde çok tartışılan iki pozisyon vardı. Bunlardan ilki Tisserand Falcao mücadelesinde Tisserand'ın eline çarpan top. Bence o pozisyon için sarı kart doğru karar. Zira birçok eski hakemler de sarı kart olması doğru karar dedi. İkinci pozisyon ise Luyindama Ferdi pozisyonu. O pozisyon kesinlikle penaltı değil. Çünkü Luyindama bilerek basmıyor. Aslında kim bilerek penaltı yapar ki? Fakat bu pozisyonda oyuncu doğal konumunda. Yani doğal konumunda olup doğal konumunu korumak istediği için penaltı değil. Hakem için bir şey söylemek istiyorum. Ali Palabıyık bence on üzerinden altı buçukluk maç yönetti. Kötü değildi fakat hani çok çok da iyi değildi. Sarı kartları biraz fazla verdi. Birkaç pozisyonda ise karar hataları vardı. Birazcık Beşiktaş'a bakarsak Beşiktaş Konyaspor'a dört bir mağlup oldu. Sergen Hoca maç sonrasında taraftarlarımızdan özür diliyorum, sorumluluk bende diyerek taraftara özrünü iletti. Bu tip durumlar olağandır. Belki bu mağlubiyet Beşiktaş için bir milat olabilir. Daha iyi bir Beşiktaş için iyi bir ders de olabilir. Beşiktaş'ta Vida konusuna değinmek istiyorum. Bence kalışı artık Beşiktaş'a zarar vermeye başladı. Çünkü yılda iki buçuk milyon euro alan bir futbolcudan bahsediyoruz. Kaldı ki daha bunun bonusları da var. Bu paraya genç ve gelecek vadeden stoper alınabilir. Tıpkı Galatasaray'ın yaptığı gibi. Serdar Aziz iki buçuk milyon euro alıyordu. Galatasaray bu maliyetten kurtuldu. Serdar Aziz yerine bence daha iyi olan iki tane taş gibi stoper aldı. Yani bu durumda Beşiktaş scoutlarına çok iş düşüyor diyebiliriz. Ayrıca Vida'nın Beşiktaş Konyaspor maçında iki golde net hatası var ve Vida artık takımın kanayan yarası haline geldi. Herhalde bu haftanın en kötüsünü seçsek Vida olurdu. Son olarak Trabzonspor'a bakalım. Trabzonspor bu hafta Malatya'yı üç bir mağlup etti. Yeni transferlerden Benik Afobe göz doldurdu. İlk hafta oynanan Beşiktaş maçına nazaran daha iyi bir Trabzonspor vardı. Hani size video içinde sormuştum ya, Afobe Alexander Sörloth etkisi yapabilir mi? Bu sorunun benim açımdan cevabını merak edenler için bence Afobe Sörloth etkisi yapabilir. Hatta bu etkinin üzerine bile çıkabilir. Trabzonspor'da Uğurcan da yine kalesinde bir gol görse de iyi oynadı. Ben eğer ilk on bire Altay'ı yazmasaydım Uğurcan'ı kesinlikle yazardım.
Arkadaşlar video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşünceye dek sağlıklı ve hoş kalın. Kendinize iyi bakın.